Kazanmanın meydanı yok. yok. Kazan kazan yok. Kaybedecek birimiz kaçarı yok. Çocuk çok yok. Oynayan açığı yok. Olmayan façası yok. Kurtaran paçayı yok. Gelecek için bir hedefin yok. Yarının yok. Temel güvenin yok. Illegal legal düzenin yok. Para kesesi yok. Bekleme rüzgarın sesi yok. Her şey boş yeri tasarı yok. Bak büyüdün sokakta maksadın yok. Kollarımdan ateş aranın ya da ölü arafı yok Kafamın önünde polisler var Elinde silahla komiser var Üstümde başımda kal <laughs> Denizler var Balatı peler denizler Bir de sırtımda keneler var Yarım kalır uçarım kalar Burada pamda yok develer var Bu cebinde yok kuruş Zıplıyor herkes kanguru sanki Full de bu tağın Bir de kafamıza pas vurur ama yine heyecan yok Bu hayatın heyecanı heyecanı yok Bu hayatın heyecanı heyecanı yok